Hasan sucukları pişirdin ya kardeş. Seni kısa bir diye çekiyorum. Nasıl çayı da demledin?
Çay
Aykacanı yine götürüyorsun ha.
götürelim diyelim. Çalışıyor bak.
Tabii canım, bakmıyor musun?
Bak işçiliğe bak oraları nasıl.
On numara vallahi Hasan, bunları fayansçı olduğun belli Hasan ya. Oy! Köpeklere bak hele. Oy! Bir sürü ver lan, bir de iş değil. Şu köpekleri çekeyim ben ya. He. 2025 ayın kaçı bugün? 11'i mi? 10'u. 9. ay değil mi? Seneye 15-20 gün sonra kar yağması lazım. Oy! Size kemik getireceğim oğlum. Tamam mı? Kalkın bayım. Ne yaparsınız askerler? Yatıyor musunuz? Kalk. Kalk oğlum. Oh. Oo maşallah. Hadi bayım. Yarın kemikleri. Bugün az getirdik kemikleri. Ama yine de karnınız doydu. Suyumuz da tamam. Şurada ayçiçek çekirdekleri var. Allah Allah. Kim ekmiş oraya?